Adana Emniyet Müdürü. Bakın Sayın Ahmet Hakan Arıkan. Adana Valisi Yavuz Selim Köşker. Adana Başsavcısı Bilal Gümüş. Gördünüz mü? altıncı Kolordu Komutanımız Adana. Gördünüz mü? Peki bu kadar önemli bilgiler var. Türkiye'yi kurtaracak olan. Doğrusu bak burada ne yazıyor? Sizi ve Türkiye'yi kurtaracak olan yüz yılın projesini. Anahtarı bu bilgileri bu, bunda yani. Bu, bu dosyada. Sizi ve bu ülkeyi yok edecek olan bilgiler de bu dosyada. Ayıktınız mı şimdi? Şimdi bunlar, bu adamlar bu sistemdeler, bilmiyorlar. Nasıl? Geliyor para söz konusu. otuz dört, bak bir yıldır dosyalar burada bekliyor ve bir yılda neler oldu Türkiye'de, dünya genelinde. Bu önceden hepsi anlatıyor. Burada hepsi bütün bilgiler var. Veremiyoruz kardeşim. Niye veremiyoruz? E zaten Ankara'da MİT'te var, e, Milli Savunma'da var, istihbaratta var, H S K'da var. Diğer bütün birimlerin bütününde var. Adamlar yok edici bir programda. Kendileri yok olup araya gidecek. Sosyal medyada paylaşımlardaki amaç buydu. Bunları ayıktırın. Burayı görsünler. Adaleti. Ve bu özel olarak hazırlanmış bir istihbarat dosyasıdır. Yani özel otuz beş yıl boyunca hayatından vazgeçiyorsun, her şeyini veriyorsun ve şeytani bir takım insanlar büyük bir hileyle bu ülkeye, dünya bu tahribatı vermişler ve şimdi de hepinizi yok edecekler. Bu işin şakası mı olur ya? Set açık, set. Manevi set açık. Kapatabilmek için P Y D terör örgütü, P K K yurt dışı bağlantılı kişilere burayı yağmalatıyorlar. Sanki hiçbir şey yokmuş gibi. Bir de artı düşünsenize ya, bizi dünyaya rezil ettiniz. Bugün e, Amerika F B I'sı, Alman bilim adamları, bütün dünya doğudaki depremi araştırıyor ve gelip de Türkiye ve bütün insanlık adına feryat eden bir adamı siz dört yıl boyunca bütününüz ya, hepiniz, hepiniz, yalan yok. Kesinlikle sosyal medyada bir daha öldürmeye çalışıyor, öldüremiyorsunuz. Sonra burayı çöp evi olarak gösteriyor ve burayı yağmalıyorsunuz ya. Gelir için bu ülkeye, dünyaya bu tahribatı verdiğiniz ortaya çıkıyor. Değerli vatan evlatları, yani makamına sahip çıkanlar bu iğrenç oyunu çözecek, bu pisliği temizleyecek. Vallahi kusura bakmayın, biz otuz beş yıl sonra ayıkabildik. Nasıl bir ayıkma sistemiymiş bilmiyorum da usulen yutturursunuz. Yoksa var ya, bu ülkeyi dünyanın hedefine alacaklar.